Tabii ki Türk futbolunu takip ediyorum. Burada tabii Galatasaray'ın lider olması beni çok mutlu ediyor. Benim kalbim hala Galatasaray için atıyor.
Futbol, anlık zaferlerin ve derin hayal kırıklıklarının iç içe geçtiği bir sahnedir. Galatasaray tarihi bu sahnenin en görkemli oyunlarına ev sahipliği yapmıştır. 2008 yazı sarı kırmızılı camia için yeni bir umudun başlangıcıydı. Bir önceki sezonun şampiyonu Avrupa'da yeni zaferler ararken takımın dümenine Alman bir teknik adam getirildi. Michael Skibbe. Futbolculuk kariyeri sakatlıklarla erken bitmiş ancak teknik direktörlüğe olan tutkusu onu Bundesliga tarihinin en genç hocası yapmıştı. Henüz 32 yaşında Borussia Dortmund'un başına geçen Skibbe daha sonra Alman milli takımda Rudi Völler'in yardımcılığını üstlenmiş ve Bayer Leverkusen'i çalıştırmıştı. Galatasaray'a geldiğinde 43 yaşındaydı. Genç, dinamik ve Alman futbol disiplinini modern, ofansif bir anlayışla birleştirmeyi vaat ediyordu. 11 Haziran 2008'de atılan 1+1 yıllık imza büyük beklentilerle dolu yeni bir dönemin habercisiydi. Ancak bu birliktelik bir kupayla başlayıp Avrupa'da umut veren zaferler yaşatıp sonunda ligde büyük bir krizle ve hafızalardan silinmeyecek bir mağlubiyetle sona erecekti. Bu Michael Skibbe'nin Galatasaray'daki tek sezonluk unutulmuş serüvenin hikayesi. Başarı vaadiyle başlayan ama krizle biten çalkantılı bir yolculuk. Hazırsanız başlıyoruz. Skibbe göreve geldiğinde elinde son şampiyon bir kadro bulsa da yönetimle birlikte takımı güçlendirme kararı aldı. Avustralyalı yıldız Harry Kewell, Portekizli savunmacı Fernando Meira, İtalyan kaleci Morgan De Sanctis ve sezonun ilerleyen haftalarında takıma katılacak olan Çek golcü Milan Baroš gibi isimlerle kadro Avrupa arenası için daha iddialı bir hale getirildi. Skibbe'nin Galatasaray'ın başındaki ilk resmi sınavı Almanya'nın Duisburg şehrinde oynanan Süper Kupa finaliydi. Rakip Türkiye Kupası şampiyonu Kayserispor'du. Maç Alman hocanın takıma aşılamaya çalıştığı ofansif ruhun ilk sinyallerini veriyordu. 66. dakikada oyuna giren Harry Kewell'ın müthiş golü, 73. dakika Şaban İnondo'nun vuruşuyla Galatasaray maçı 2-1 kazanarak sezona kupayla başladı. Bu zafer Skibbe'nin kariyerindeki ilk kupasıydı ve camiadaki beklentileri daha da arttırmıştı. Sezonun ilk lig maçında Denizlispor karşısında alınan 4-1'lik farklı galibiyet bu iyimser havayı perçinledi. Skibbe genellikle 4-4-2 ve 4-1-3-2 gibi çift forvetli ofansif bir sistem deniyordu. Lincoln'un oyun kurucu rolünde serbest bırakıldığı, Arda Turan ve Harry Kewell gibi kanat oyuncularının içe kat ederek pozisyon aradığı bu sistem sezonun ilk yarısına bol gollü ve seyir zevki yüksek maçlar vaat ediyordu. Ancak bu parlak başlangıcın arkasında yaklaşan fırtınanın ilk habercileri de gizliydi. En büyük hayal kırıklığı Şampiyonlar Ligi 3. ön eleme turunda yaşandı. Galatasaray Steaua Bükreş'e elenerek Avrupa'nın en büyük sahnesine veda etti. Bu sonuç Skibbe üzerinde ilk ciddi baskıyı oluşturdu ve takımın rotası UEFA Kupası'na çevrildi. Şampiyonlar Ligi hayal kırıklığı yerini UEFA Kupası'nda bir destan yazma umuduna bıraktı. Skibbe'nin Galatasaray'ı Avrupa'da bambaşka bir kimliğe bürünüyordu. Özellikle deplasmanlarda alınan sonuçlar dikkat çekiciydi. Grup aşamasında 6 Kasım 2008'de Lizbon'da oynanan Benfica maçı sezonun zirve anıydı. Emre Aşık ve Ümit Kara'nın golleriyle gelen 2-0'lık galibiyet Avrupa futbol kamuoyunda büyük yankı uyandırdı. Skibbe o akşam taktiksel bir zafer kazanmıştı. Takım savunmasını mükemmel organize etmişti. Di Maria, Reyes, Aymar gibi yıldızları etkisiz hale getirmiş ve hızlı hücumlarla sonuca gitmişti. Bu galibiyet Galatasaray'ın gruptan çıkmasını neredeyse garantilerken taraftarlara 2000 ruhunu yeniden hayal ettiriyordu. Sezonun ilk yarısı özellikle Ali Sami Yen'de fırtına gibi esen bir Galatasaray vardı. Trabzonspor'u 3-0, Beşiktaş'ı ise 4-2 mağlup ettikleri maçlar ofansif gücün en net göstergeleriydi. Bu dönemde bazı oyuncular performanslarıyla öne çıktı. Sezon başında transfer edilen Milan Baroš attığı 20 golle Süper Lig'in gol kralı oldu. Genç Arda Turan liderlik vasıflarını sergilemeye başlarken Harry Kewell tecrübesi ve kritik golleriyle takıma hayat veriyordu. Brezilyalı yıldız Lincoln ise yeteneğiyle taraftarı büyülüyor ancak disiplinsiz tavırlarıyla da Skibbe'nin başını ağrıtıyordu. Skibbe'nin taktiksel evrimi bu dörtlü üzerine kuruluydu. Lincoln'un yaratıcılığı, Arda ve Kewell'ın kanat etkinliği ve Baroş'un bitiriciliği. Bu formül işlediğinde Galatasaray durdurulmaz bir güce dönüşüyordu. Ancak her parlak dönemin bir de karanlık yüzü vardır. Skibbe'nin Galatasaray için kırılma anları derbi mağlubiyetleri ve istikrarsız deplasman performansları oldu. Sezonun ilk yarısında Kadıköy'de alınan 4-1'lik Fenerbahçe yenilgisi moralleri ciddi şekilde bozdu ve Skibbe'nin taktik dehasını sorgulattı. Sezonun ikinci yarısı ise tam bir kabusa dönüştü. Takım ligde ard arda puan kayıpları yaşamaya başladı. Sakatlıklar, form düşüklükleri ve takım içindeki disiplin sorunları gün yüzüne çıkıyordu. Skibbe'nin oyuncularla iyi bir ilişkisi olduğu bilinse de takım üzerinde tam bir otorite kuramadığı yönünde eleştiriler yükseliyordu. Yönetim bir süre Alman hocanın arkasında dursa da tribünlerin ve medyanın baskısı giderek artıyordu. Ve takvimler 23 Şubat 2009'u gösterdiğinde bardağı taşıran son damla geldi. Ligin son sıralarındaki Kocaelispor Ali Sami Yen'de Galatasaray'ı 5-2 gibi tarihi bir skorla mağlup etti. Bu mağlubiyet sadece bir maç kaybı değil, bir dönemin sonuydu. Taraftarın sabrı taşmış, yönetimin Skibbe'ye olan inancı tamamen bitmişti. Maçtan bir gün sonra Galatasaray yönetimi Michael Skibbe ile yolların karşılıklı anlaşılarak ayrıldığını duyurdu. Yerine kulübün efsane kaptanı Bülent Korkmaz getiriliyordu. Skibbe'nin Galatasaray macerası bir Süper Kupa zaferi ve unutulmaz Avrupa gecelerinin ardından hazin bir mağlubiyetle sadece 8 ay sürmüştü. Skibbe Galatasaray'ın başına toplam 37 resmi maça çıktı. Bu maçlarda 18 galibiyet, 8 beraberlik ve 11 mağlubiyet aldı. Takım bu süreçte rakip kalelere 66 gol gönderirken kendi kalesinde 49 gol gördü. Michael Skibbe Galatasaray'dan ayrıldıktan yıllar sonra o döneme dair çarpıcı itiraflarda bulundu. Yönetim içindeki fikir ayrılıklarının takıma olumsuz yansıdığını, özellikle transferlerin geç yapıldığını belirtti.
Tabii ki o hayali kuruyordum ve eminim de başarırdık.
Sogar die Tabelle nicht vor Augen, aber das lässt sich ja schnell prüfen.
Çünkü o zamanlar Sivasspor çok iyi bir dönem oynamıştı. Ligin zirvesindeydi. Ama o sezon Beşiktaş şampiyon oldu ve Beşiktaş'la Galatasaray'ın altındaydı o zamanlar.
Damals hat Sivasspor sehr gespielt. Sivas war Erster zu dem Zeitpunkt.
Yani aslında yukarıya Sivas'a fark o kadar yüksek değildi.
Beşiktaş ist Meister geworden Die waren damals noch hinter Galatasaray.
Ben eminim ki sonunda şampiyon olurduk. Çünkü iyi bir kadromuz vardı ve aslında da iyi futbol oynuyorduk.
Ja, also die Distanz nach oben war ganz eng, wir waren ganz nah dran.
Ama yani yönetimin birbiriyle olan, yani birisi sağa giderse, öbürü de sola gitmek isterse ondan fazla bir şey çıkmaz.
Und von daher die Möglichkeit, Meister zu werden, war natürlich. Ich bin davon überzeugt, wir hätten das geschafft. Aber wie gesagt, diese Uneinigkeit im Vorstand. Ja, will der eine nach links und der andere nach rechts, dann wird das mutigen offensiven Fußball gezeigt.
O zamanlar Şampiyonlar Ligi elemelerine ne yazık ki transferler yetişmemişti.
Ja, das hat den Fans gefallen und mir natürlich oft auch.
O zamanlar kaleci ve birkaç tane ofansif oyuncu transfer etmemiz gerekiyordu çok acil.
Wir waren mit unseren Transfers damals leider etwas zu spät, ja, weil wir haben natürlich in der Champions League oder wir haben die Champions League verspielt, weil wir damals nicht rechtzeitig einkaufen verpflichtet haben und nicht rechtzeitig Offensivspieler verpflichtet haben.
Onlar ne yazık ki zamanında gerçekleşmedi. Onun için de Şampiyonlar Ligi ön eleme turlarında sıkıntı yaşadık ve elendik.
Das
Skibbe o kadroyla şampiyon olabileceklerine inandığını ancak yönetimsel sorunlar ve disiplin eksikliği yüzünden bunun gerçekleşmediğini savundu. Peki Michael Skibbe'nin Galatasaray'daki mirası neydi? O geride bir Süper Kupa zaferi bıraktı. Takıma Benfica deplasmanı gibi unutulmaz bir Avrupa zaferi yaşattı. Milan Baroş'u gol kralı yaparak nokta atışı transferlerin mimarlarından oldu. Ancak aynı zamanda ligde yaşanan büyük bir çöküşün ve tarihin en ağır iç saha yenilgilerinden birinin sorumlusu olarak anıldı. Michael Skibbe'nin hikayesi potansiyeli yüksek bir projenin iç dinamikler, istikrarsızlık ve kriz yönetimi başarısızlığıyla nasıl yarım kalabileceğinin bir örneğidir. O Galatasaray tarihinin ne kahramanı ne de hainiydi. Sadece büyük umutlarla başlayıp beklenmedik bir fırtınayla sona eren unutulmuş bir Alman macerasının başrol oyuncusuydu. Ve bu macera Galatasaray taraftarının hafızasında her zaman tatlı bir zaferin ve acı bir yenilginin iç içe geçtiği çelişkili bir anı olarak kalacak. Eğer videoyu beğendiyseniz ve bu tarz içeriklerin devam etmesini istiyorsanız videoyu beğenerek ve kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.